Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmasını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sen de tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım. Ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin. İnan bana sevgilim, evimde şenliksin. Bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini, rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark etmezsen rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden ilk ölmüşüm. Fakat yine üzülme. Müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm seni arıyorum